Merhaba sevgili dostum, değersizlik hissi. Bazen o değersizlik hissi sizi hayat boyu esir alır. Siz farkında olmadan o duyguyu hissetmemek ya da o duyguyla baş etmek için bütün yaşamınızı ona göre dizayn etmek zorunda kalırsınız. Bazen aşırı telafi yöntemleriyle, bazen kaçıngan yöntemlerle o duyguyla ilgili birçok istemediğiniz davrantı ve örüntü içerisinde, hatta ilişki içinde kendinizi bulabilirsiniz. Kökenine bakalım. Değersizlik hissi her şeyden önce ailede başlar. Eğer bir çocuk anne babası tarafından koşulsuz sevildiğini görmemişse, sahici bir sevgiyle sevilmemişse kendisine şunu söyler. Bu hayatta annem babam bile beni sevmedi, ben kendimi nasıl seveyim, kendimi nasıl değerli göreyim? Çocuk koşullu sevilmişse nedir o koşullar? Başarılı olursan seni severim. Uyumlu olursan, sorun çıkarmazsan, bizim işimize yararsan, bu hayatta bizim beklentilerimizi karşılarsan gibi koşullarla sevilmişse ki o parantez içerisinde o sevgi de çok ne kadar gerçekçi ayrı tartışılır. O çocuk hayat boyu şunu öğrenir. Ben ancak insanların bir ihtiyacını giderirsem, ben ancak bir işe yararsam ya da sorun çıkarmazsam sevilmeye layık biri olurum. Böyle büyütüldüğü için ilerleyen dönemlerde sorun çıkarmayan biri olmak adına hiçbir şeye itiraz etmeyen, aşırı uyumlu, boyun eğici ve fedakar biri olabilir. Ya da kurtarıcı olup küçük yaştan itibaren insanların sorunlarını çözmeye çalışan, anne babasına ebeveynlik yapmaya çalışan, evlendiğinde kocasına, kocasının ailesine, hanımına, hanımının ailesine, çocuklarına gereğinden fazla fedakarlık yapan birine dönüşebilir. Arkadaşlık ilişkilerinde de değer görmek ve sevilmek adına sürekli aşırı uyumlu, aşırı boyun eğici ve aşırı fedakar biri olabilir. İşte bu değersizlik duygusu böyledir. Eğer çocukken anne babanız sizi sağlıklı bir şekilde, sahici bir sevgiyle sevmediyse siz hayat boyu o duygunun peşinde koşuyorsunuz ya da o değersizlik hissini hissetmemek için hayat boyu arkanıza bakmadan kaçıyorsunuz. İnsan bir de çelişki öyle bir çelişki ki kendisini sevmeyen anne babasına kendini daha çok ispat etmeye çalışıyor. Çocuk anne babası tarafından sevilmemiş, o çocuk yıllardır ömrünü anne babasına harcar. En çok da o harcar diğer çocuklar içerisinde o sevgiyi alabilmek için. Zamanında Masumlar Apartmanı ile ilgili şöyle bir yazı paylaşmıştım. Tamamlanmayan her şey kendini tekrar ettirir diye. Eğer o değersizlik tamamlanmadıysa, çözülmediyse, eğer o sevgiyi bir zamanında alıp sevgi depomuzu doldurmadıysak hayat boyu ona benzeyen birçok şeyi çekiyoruz. Ya bizi sevmemesine rağmen anne babamızın peşinden ayrılmıyoruz. Israrla onlara kendimizi ispat etmeye çalışıyoruz. Ya bizi sevmeyen, bize değer vermeyen, burnunun ucuyla bize bakan insanları daha çekici buluyoruz. Ya bize sevgiyi veren, olduğu gibi sevenleri değil de diğer taraftan hor gören, küçümseyen, böyle ilgiyi, sevgiyi gıdım gıdım verenleri çekici buluyoruz. İşte değersizlik böyle bir şey. İnsan neyin profesyoneli ise yetişkin olduğunda da o alana yöneliyor. Sen profesyonel bir kurtarıcıysan ilişkilerinde yetişkin olduğunda da ne yaparsın? Sana ihtiyaç duyacak insanları seçersin.
Bağımlı tipleri seçersin. Kendi başının çaresine bakamayan insanları çekici bulursun. Neden? Çünkü senin en profesyonel yöntemin kurtarıcı olmak, karşıdakinin hayatında güzel bir işlevsel rol üstlenmek. İçimizdeki o sevilmemenin verdiği değersizlik duygusu ilerleyen dönemlerde daha çok istemediğimiz rolleri üstlenmeye dönüşür. Nedir mesela onlar? Aşırı fedakarlılık, boyun eğicilik, hayır diyememe, sınır çizememe, kurtarıcı olma. Bu rollerin altında bizim çok iyi bir insan olmamız falan yatmıyor. Bu rollerin altında sevilme arzusu ve yalnızlık korkusu yatıyor. İnsan o ilgiyi ve sevgiyi alabilmek adına sürekli diğerlerinin beklentilerine uygun davranmak zorunda ya da onlara uyumlu davranmak zorunda kalıyor. Aslında bu çok da isteyerek yapılan bir şey değil. İçten içe de benliğimizle barışmadığımız için ve kendimiz olmadığımız için de kendimizle de bu çelişkiyi yaşıyoruz. Ve özellikle yaş 40'a geldiğinde bir şeylerin yanlış gittiğini anlamaya başlıyoruz. En çok da bugüne kadar saçımızı süpürge ettiğimiz, fedakarlık yaptığımız insanların gözünde değerimizin olmadığıyla yüzleşmeye başlıyoruz. O andan itibaren hayatın ikinci bölümü başlıyor. 40'a kadar böyle yaşamış olabilirsin ama ikinci 40'ı nasıl yaşayacağına sen karar verebilirsin. Bazen insanlar 40 değil 60 yaşına gelmiş hala kendini çocuğunu, eşine, gelinine, damadına ya da torununa ispat ederken bulabiliyor. Hala sevilme ve sevgi peşinde koşuyor. Ama şunu da net olarak söylemek gerek. Değersizlik duygusundan kurtulmanın tek bir ilaç gibi bir yolu yok ama en önemli yollarından biri de öncelikle kendinizi birine ispat etmekten vazgeçmek. Kendinizi birilerine ispat etmekten vazgeçtiğinizde bir şeyler sakinleşecek. Bir de şunu düşünmek lazım. Ben niye sürekli birileri tarafından sevilmek adına bu kadar ödün veriyorum? Niye başkalarının sevgisi adeta bir oksijen gibi, ilaç gibi geliyor bana? Ben öyle görüyorum. Niye başkaları kendilerini bana sevdirmek için bu kadar çok çaba gösterip efor göstermezken ben niye bu kadar çok çaba gösteriyorum onların sevgisini almak adına? Onların sevgisi daha mı kutsal? Daha mı özel? Hayır. Zaten zihnimiz bunu samimi bulmuyor ki. Neden? Çünkü burada bir takas var. Ben o ilgi ve sevgiyi almak adına bir bedel ödüyorum. Ya aşırı uyumlu olup sesim çıkmıyor, ya aşırı fedakar oluyorum, ya para veriyorum, ya sorunlarını çözüyorum, ya sürekli onlara yardım ediyorum, ya işte problemlerini çözüyorum. Bunu kime yaparsan o da seni sever zaten. Karşıdaki insan özel bir insan değil ki. Ya sokakta hiç tanımadığın bir insana da bu kadar iyilik yapsan o bile sana bir değer verir, bilgi gösterir. Bedel ödediğiniz, uğruna hayatınızı heba ettiğiniz sevgi veya değer gerçek değer değildir. Sahteliktir. Benim emeğim üzerine kurulan bütün değer ve sevgiler sahteliktir. Ben zaten bir emek vermişsem bunu zaten satın almışım. Niye bana bir de bir lütuf olarak sunsun ki? O kadar bedel vermişim, bedel ödemişim, emek vermişim. O da bana biraz güler yüz göstermiş, teşekkür etmiş, takdir etmiş, beni biraz sevmiş.
Yapmadığımda yapıyorsa zaten samimidir. Yıllar sonra kendinizi ispat etmekten vazgeçtiğinizde birileri hala sizi sevmeye çalışıyorsa, hala sizi sevmeye devam ediyorsa o insanları kaybetmeyin. Ama sen çabayı bıraktığında, sen onların istediği gibi olmayı bıraktığında senden vazgeçiyorlarsa sen de onlardan vazgeçebilirsin. Çünkü bunun iki yolu var. Ya hayat boyu o sevgiyi elde etmek için yorgunluk yaşayacaksın, koşturacaksın, kendini ispat etmeye çalışacaksın ya da diyeceksin ki ben bu halimle de sevilebilirim. Niye diyemiyoruz? Çünkü çocuklukta biz olduğumuz gibi kabul görmediysek, olduğumuz gibi sevilmediysek maalesef olaylar kendini tekrar ettiriyor. Biz dönüp dolaşıp yine kendimizi birilerine ispat etmek zorunda kalıyoruz, acı da olsa. İşte ispat etmekten kendimizi alıkoydukça bir sakinleşme başlayacak. Bir diğer nokta da şu aslında. Kendimizi başkalarına sevdirmek veya başkalarını mutlu ederek mutlu olmak. Yani kulağı böyle tutmak değil de böyle tutmak gibi düşünün. Bu da aslında bizimle ilgili bir sorun. Biz kendimizi mutlu etmeyi bilmiyorsak, hayatımızı nasıl dolduracağımızı bilmiyorsak bunu ya başkalarının ihtiyaçlarıyla ya da başkalarının onay veya takdiriyle doldurmaya çalışıyoruz. Adını da ne koyuyoruz? Ben insanları mutlu ettikten sonra mutlu olurum ya da onların mutluluğuyla mutlu olurum. Hayır, bu doğru değil. Bunun gerçeği şudur. Ben kendimi mutlu etmeyi bilmiyorum. Onun için başkalarının hayatında işe yarıyorum. Onların hayatını kolaylaştırıyorum. Onun sonucunda olan güler yüz ve mutlulukla da kendimi iyi hissediyorum. Finalde içimizdeki değersizlik duygusunu yenmenin yolu önce ispattan vazgeçmek, sonra da yavaş yavaş bana ne iyi gelir, kendimi nasıl mutlu etmeye başlayabilirim, kendimi nasıl mutlu edebilirim sorularını sorup deneme yanılma yoluyla sıklık ve süreklilik ilkesiyle de bu alanda çaba göstermeye başlamaktır. Fikir olarak, düşünsel olarak da şunu sürekli vurgulamak gerekir. Ben sevilmek ve değer görmek için kimseyi memnun etmek, kimseye kurtarıcı olmak zorunda değilim. Ben bir birey olarak da değerliyim. Ben insan olarak da değerliyim. Benim insanlardan değer görmem için, insanlar tarafından, istediğim insanlar tarafından sevilmem için tek bir şart vardır. İyi insan olmak. Ben iyi bir insan olduğumu düşünüyorsam, iyi bir insan olduğuma inanıyorsam, hayatımdaki insanların beni sevmesi için bunun yeterli olduğuna da inanabilirim. Zaten iyi bir insanı sevmeyenin de sevgisi tartışılır, samimiyeti tartışılır. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı unutma. Şunu da eklemek istiyorum. Sadece iyi insan olduğun için sen istediğin insanlar tarafından sevilmeye layıksın. Bundan dolayı seni sevmeyenlere ısrar etme, emeğini de o insanlara heba etme. Kendine iyi bak.